5. sınıf beceri temelli sorular 1. kitap matematik dersi sayfa 89 10. soru. 10. soruda bir tablomuz var. Tablomuzda ideal boy ve kütle cetveli verilmiş. Alt tarafta ise bir kreşteki çocukların yaşı, kütlesi ve boy uzunlukları verilmiş. Yukarıdaki boy ve kütle cetveline göre bu çocukların hangisinin hem boyu hem de kütlesi ideal değerlerin altında? Berke'ye bakalım, 2 yaş. 2 yaştaki değerlerimiz 12 tam onda 7. Evet, burası 12 tam onda 9 geçmiş. 86 tam onda 5, 85 az olduğu için hem boyu hem kütlesi altında değil. Belki olmuyor. Efe'ye geçtik. 2 yaş 9 ay. 2 yaş 9 ay burada. 14 tam onda 1. 14 tam 15. Evet, bu büyük. 93 tam onda 50. Burası da 93 tam %13. Yani bu küçük. Birisi büyük, birisi küçük. Olmaz. Efe de olmuyor. Çınar'a geldik. 3 yaş, pardon 3 yaş 6 ay. Şurası 3 yaş 6 ay. 15 tam onda 60 ya da 15 tam %60. 0 eklediğimiz zaman 15 tam %60. Burası 15 tam %55 küçük. 99 tam onda 7. Burası da 99 olmuş. Burası da büyük. Geldik 4 yaşa. 16 tam onda 7 ya da 16 tam %70. Burası 16 tam %50. 70'ten küçük. Burası da 102 tam %25 ya da burasını ben 0 eklediğim zaman 102 tam %50, 102 tam %25, 50, 25'ten büyük. Onun için Yiğit'in hem kütlesi hem boyu idealden düşüktür. Cevabımız D şıkkı. 11. soru. Bilge aşağıdaki belli aralıkları silmiş, 30 santimetrelik cetveli kullanarak kalemin boyunu ölçmek istiyormuş. Kalemin bir ucunu sıfırın olduğu yere koymuş. Ölçtüğünde silik noktadan ölçüm yaptığını anlamış. Bu sefer ters çevirmiş. 30 üzerine koyup tersten ölçtüğünde yine aynı bölgeye denk geldiğini görmüş. Buna göre bu kalemin boyu hangisi olabilir diyor. Buradan ölçtüğüm zaman arkadaşlar bakın 14'te gelmiş. Demek ki benim kalemin boyu arkadaşlar 14 santim ile 18 santimetrenin arasında. Yani düz ölçtüğüm zaman. Tersten ölçtüğüm vakit arkadaşlar buradan buraya kadar geliyor. Burası 12. Burası da 16. Tersten ölçtüğüm zaman 12 ile 16'nın arasında olduğunu görüyoruz.
12 ile 16'nın arasında. Yani benim cetvelim 12 ile 16'nın arasında, 14 ile 18'in arasında. Hangisini dikkate almam gerekiyor? Böyle sorularda arkadaşlar ben 14 ve 16'yı dikkate almam gerekiyor. Benim bu cetvelim 14 santimden büyük olmak zorunda, 16'dan küçük olmak zorunda. 14 ile 16'nın arasında olmak zorunda. 12.8 küçük, 13.9 küçük, 16.1 16'dan fazla. Cevabımız C şıkkı. Kaan ve Doruk spor ayakkabı almak için 4 farklı mağazadan fiyat almışlar. Ve bu mağazaların ikisinin birlikte almış olduklarında uygulamış oldukları kampanyalar burada verilmiş. K mağazası birlikte alınan iki üründen fiyatı yüksek olanı, L mağazası 5'in üzerindeki alışverişlerdeki toplam %60'ı, M'de ise 400'ün üzerindeki alışverişlerde 200 lira indirim, N mağazası ise fiyatı yüksek olandan %70, düşük olandan %50'ymiş. Hemen bu fiyatlara bir bakalım. Önce ilk mağazamıza bakalım. Birlikte alınan iki üründen fiyatı yüksek olan ücreti, yani 350 lira ödeyecekler. L'ye bakalım. 500 TL üzerindeki alışverişlerde toplam tutarın %60'ı. 310 ile 290'ı topluyorum. 600 lira. 600'ün %60'ı demek. Ben toplam fiyatım 600. 600'ün %60'ı demek. 600 çarpı 60 çarpıyorum. 36, 3 tane 0 ekledim. Bölü 100 dediği için 2 tane 0'ı aldım. 360 lira indirim. Pardon, 360 lirasını ödüyor. O zaman ben L mağazasından alırsam 360 öderim. K'den aldığım zaman 350 ödüyordum. Geçtik M mağazasına. 400 TL üzerindeki alışverişlerde 200 lira indirim yapıyormuş. Topladım arkadaşlar. 200, 400, 570 lira fiyatımız var. 200 lira indirim yaptığına göre çıkartıyorum. Buradan alırsam da 370 lira ödemem gerekiyor. Geldik N mağazasına. Yüksek olanın fiyatından %70'i. Yüksek olan 300. 300'ün %70'i demek. 300'ü 70'e çarp 100'e böl demek. Bu da 210 lira yapacaktır. Düşük olanın da %50'si, yani 290'ın %50'si, yarısı 145 lira. İkisini topluyorum arkadaşlar. 355 liradır. Hemen bakalım. K'de 350 idi. 360, 370, 355. En az tutarı sorduğu için arkadaşlar ben en az tutarı ilk mağazamda K'de 350 lira bulmuş oldum. 13. soru. Yukarıdaki bir dijital saatte rakamları göstermek için özdeş bölmelere yerleştirilen ışıklardan hangilerinin yanması gerektiği gösterilmiştir. Örneğin 3 rakamı için 5 bölme. Evet, 3'e bakalım.
3'ü yakmak için arkadaşlar buradaki 1, şöyle 1, 2, 3, 4, 5 farklı yerdeki bu çubukların yanması gerekiyor. 4 rakamı için 1, 2, 3, 4 farklı yerde. Yukarıdaki dijital saat 16.08. 16 demek önce 1, sonra 6, sonra 0 ve 8'i alıyorum ve buradakileri saymam gerekiyor. 1'de 2 tane var. 6'da 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 0'da 1, 2, 4, 6 tane var. 8'de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane var. Bunları topladığım vakit 6, 2 daha 8, 4 daha 14, 7 daha 21. Toplam 21 tanesinin yandığını görüyorum. 28 tane varsa 21, 28'in yüzde kaçı? Yani 21 bölü 28 çarpı 100 demek. 21 bölü 28'i ben sadeleştirebilirsem arkadaşlar. 21 ve 28 x de 7'ye bölünür. 3, 4, 3 bölü 4. 3 bölü 4 demek. Ben bunu yüzde olarak ifade etmem için arkadaşlar bunu 25 ile çarpıyorum. Yani 75 bölü 100, %75. Cevabımız C şıkkı. Sayfa 91, 14. soru. Burada bana sıcak hava balonlarını vermiş. Balonun altında yakılan ateş balonun içindeki havayı ısıttığında hava genleşir ve balon yükselir. Sıcak hava balonun içindeki hava ne kadar çok genleşirse balon o kadar yükselir. Ateş söndürüldüğünde ise balonun içindeki hava soğumaya başladığında genleşme durur ve balon aşağıya doğru inmeye başlar. Burada birinci balon içindeki havanın 1/4'ü kadar genleşmiş. Ben bunu 1/4 demek %25 demek. Yani benim balonum 100 ise %25 genleşmiştir. Bu 125 olmuştur. Yani çeyreği genleşmiştir. İçerisindeki havanın 0,3'ü kadar, yani 10'da 3 benim bir bütünüm var. Bu bütünümün 3'ü, yani 10'da 3, şöyle yapayım arkadaşlar. 10'da 3 demek, ben bunu yüzde olarak ifade ettiğim zaman %30'a eşittir. Benim içinde 100 havam varsa bu 130'a çıkacaktır. Üçüncü balonda ise %20. Burada zaten yüzde olarak vermiş. Bana büyükten küçüğe sıralamanı soruyor. En fazla %30 vardı. İkinci balon olacak. Daha sonra %25, 1, 2, 1, 3 olacak sıralamam. 2, 1, 3, yani cevabımız C şıkkı. Sayfa 92, 15. soru. Aysel tatile çıkarken valizine daha az kırıştıkları için aşağıdaki elbiselerden polyester oranı en yüksek olanı koymak istiyor. Acaba hangisini alır? Birincisine bakalım. Polyester %12 arkadaşlar. Burada zaten belirtmiş. İkincisinde 0 tam %85, 0 tam binde 147. Ben bunu şuradaki son sayıları düşünmezsem arkadaşlar 0 tam %85, 0 tam %14, %15 gibi. Bunun oranı arkadaşlar yaklaşık %15'e eşit oluyor. M'ye bakalım. Burada 0 tam 10'da 3, 0 tam 10'da 7 olarak iki farklı pamuk ve polyester oranım var. Bu 0 tam 10'da 3 demek %30'a eşittir. Bu da %70'e eşittir. Buradaki yüzdem %30. Neye bakalım? %25 en fazla M'de polyester oranı fazladır. Cevabımız C şıkkı M. Sayfa 93'te satranç karşılıklı iki oyuncunun bir şah, bir vezir, iki at, iki fil, iki kale ve 8 piyon olmak üzere 16'şar taş ile oynadığı bir oyundur. Ozan ile Kaan satranç oynamaya başlıyor. Bir süre sonra Ozan biri fil, kalanı piyon olmak üzere tüm taşların %25'i. Şimdi %25'i demek 4 taştan birinin kaybedildiğini demek. Benim 16 tane taşım varsa ben 16'yı 4'e bölüyorum. Demek ki ben 4 tane taş kaybetmişim. Bunun bir tanesi fil, geriye kalan 3 tanesi piyon. Benim Ozan'ın kaybettikleri bunlar. Kaan'a bakalım. İkisi fil, biri kale ve kalanı piyon olmak üzere tüm taşların %50'si, yani yarısı. 16'nın yarısı 8. Demek ki Kaan 8 tane taş kaybetmiş. 2 tanesi filmiş, bir tanesi kaleymiş. Etti 3. 8'den 3'ü çıkardığım zaman 5 tane piyon. Kaan'ın 5 tane piyonu, Ozan'ın 3 tane piyonu kaybedilmiş. Yani yenmiş, oyun dışına çıkmış. Benim toplam 8 tane piyonum varsa Ozan'ın 5 piyonu kalmıştır. Buradaki Kaan'ın ise 3 piyonu kalmıştır. Bana neyi soruyor? Ozan'ın kalan piyonların sayısı Kaan'ın kalan piyonların sayısından kaç fazladır? Buradan 5'ten 3'ü çıkarttığım vakit cevabım 2'dir. 17. Minyatürk, Türkiye'deki önemli eserlerin maketlerinin sergilendiği bir açık hava müzesidir. Buradaki müzede gerçek ölçülerinin %4'ü kadar küçültülmüş, %4'ü kadar kullanılmış. Dolmabahçe'nin alanı 250 bin metrekareymiş. Ben o zaman 250 bin metrekarenin %4'ünü bulayım. %4'ü demek 4 bölü 100 demek. Yani ben çarpma işlemi yaparak bu sayıyı 4 ile çarpıp 100'e bölüyorum. Veya önce 100'e bölüp sonra 4 ile çarpabilirim. Ben önce 100'e böleyim. 2 tane 0 atıyorum. Geriye ne kaldı? 2500 kaldı. 2500 çarpı 4 eşittir 10.000'dir. Cevabımız D şıkkı. 18. soruda bana bir stat ve stat'taki tribünler verilmiş ve koltuk sayıları verilmiş.
Bu stadyumda oynanan son futbol maçına gelen tüm seyirciler birer koltuğa oturması şartıyla tüm koltukların %65'i dolmuş. Hemen bakalım. Kuzeyde 5 blok var. Her blokta 240 var. 240'da 5 çarpıyorum arkadaşlar. 1200. Güney blokta da aynı olduğu için 1200. Doğu blokta 10 blok var ve yine her blokta 120 koltuk var. 120 ile onu çarpıyorum. Burası da 1200. Batı blokta da yine 1200 olacaktır. Topladığım zaman ben bunları 1200 çarpı 4, 4800 koltuğumun olduğunu görüyorum. Bunun %65'i demek. 4800'ü 100'e böl 65 ile çarp demek. 100'e böldüğüm zaman 48 kalıyor. Ben 48 ile 65'i çarptığım zaman kaç koltuk dolu olduğunu bulurum. 8 kere 5 40, elde var 4. 4 kere 5 20, 24. 6 kere 8 48, elde var 4. 4 kere 6 24, 28. Topluyorum. 0, 8, 12, elde var 1. 11, elde var 1, 3, 3120 cevabımız B şıkkı. Sayfa 95, 19. soru. Bir otoyolun belli bir bölümünde araçların ortalama hızları tespit edilmektedir. Aşağıdaki tabloda bu bölgedeki araç türlerine göre hız sınırları verilmiş. Otomobilin hız sınırı 110, otobüs 100, kamyonetin ise hız sınırı 90'mış arkadaşlar. Aracın tespit edilen ortalama hızı araç türüne göre belirlenen hız sınırından fazla ve bu fazlalık %10'dan çok ise trafik cezası kesiliyormuş. Burada bir kamyonete ceza kesilmiş, aynı hızda giden otobüs ve otomobile ceza kesilmemiş. Bana bunun hızını soruyor. Burada kamyonete ceza kesildiyse 90'ın %10'undan fazla gitmek zorunda. 90'ın %10'u demek arkadaşlar 9. 90'ın üzerine 9 ekliyorum. Kamyonetim benim 99'dan hızlı gitmek zorunda. Onun için ceza yemesi gerekiyor. 99'u geçtiği için ceza yemiş. Kamyonetin hızı 99'dan büyük. O zaman ben buradaki 95 ve 85 olamaz. Çünkü 99'dan küçük. Buradaki otobüs ve otomobilin hızı 99'dan büyük olacak ama kaç? Bunu bulmam gerekiyor. Otobüsün ceza yemesi için arkadaşlar 100'ün %10'u 10'dur. 100'ün üzerine ekliyorum. Otobüs 110'u geçmemesi gerekiyor. Otomobil ise 110'un %10'u 11'dir. Topladığım zaman 121. Otomobilde 121'i geçmeyecek. Bunların ceza yememesi için hızım 110'dan küçük olmak zorunda. 99'dan büyük olmak zorunda. 99 ile 110 arasında sadece 105 vardır. Cevabımız B şıkkı.
20. ve son soru. Aşağıda bir basketbol takımındaki 3 oyuncunun bir maçta kullandıkları serbest atış sayıları ve bu atışlardan takımlarına kazandıkları sayıları verilmiş. Sabahattin 15 atış kullanmış. Volkan 15 serbest atıştan 12 sayı kazanmış. Kullandığı serbest atışlardan sayı kazandırma yüzdesi en yüksek Volkan'mış. En az Burhan kullanmış. En çok sayıyı hangisi kazandırmıştır diye soruyor. Volkan 15 serbest atıştan 12'sini sayı kazandırdıysa ben 12 bölü 15'in ne kadar yüzde olduğunu hesaplayabilmem için 12 ve 15'i bölen 3 var. 12'yi 3'e böldüm 4. 15'i 3'e böldüm 5. 4 bölü 5 demek. Bunu yüzde olarak ifade etmek için 20 ile çarpıyorum. Yüzdesi %80. Sabahattin 11 serbest atış kullandığı için 11'in %80'i yani 11'in 80 bölü 100'ü çarptım arkadaşlar. Yaklaşık 8 tam 10'da 8 gibi bir puana denk gelir. Yani Sabahattin de yaklaşık 8 veya 8 puan civarı bir puan kazandırmıştır. Burhan ise en az kazandırdığı için arkadaşlar Burhan'ın atışının puanı 8'den küçük olmak zorunda. Şıklarımızda 8'den küçük sadece 7 var. Cevabımız A şıkkı. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.